Selamun aleyküm. Ramazan ayı neden mübarekti? Çünkü insanlığa rehber olan bu kitap Ramazan ayında indirilmişti. Peki Kadir Gecesi neden önemli? Çünkü göklerin kapısı bu gece açıldı. İnsanlık Allah'ın mesajlarıyla, ayetleriyle, vahiy ile işte bu gece birleşti. Peki Kadir suresinde Rabbimiz bize ne söylüyor? Estaizu billah. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. O gece Kur'an'ın indiği gece, Kadir kıymetli olan gecedir. وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Bilir misin sen o gecenin mahiyetini? Leyletül kadri hayrun min elfi şehir. O gece Kur'an'ın indiği kıymetli olan gece bin aydan daha da hayırlıdır. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam. O gece melekler yeryüzüne inerler de inerler. Rablerinin izniyle hayata dair tarifsiz mutluluğu getirirler. Hiye hatta matla'il fecr. Bu durum tan yeri ağarana kadar devam eder.